Evet arkadaşlar, bugün boya kalemlerimi çekiyorum ve içinde tam tamına on iki tane renk var. Renkleri göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, içinde renklerimiz bunlar ve şimdi sıradaki eşyamıza geçiyoruz. İkinci eşyamız yapıştırıcımız. Şu anda şu marka diyorum. Lajo Blue Sticks. Böyle bir renk var. İçindeki renge geçiyoruz. üç, iki, bir. İçi beyaz. Gördüğünüz gibi beyaz. Ve şu anda yapıştırıcısını bilmiyorum çünkü daha yeni aldık. Ay. Evet arkadaşlar, sadece bu ikisini aldım. Bakalım ne olacak? Bunları kaybedecek miyim? Ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Şu anda okula götürmek yani istiyor muyum istemiyor muyum bilmiyorum. Ee, şimdi bunları nereye koyacağımı birazdan göstereceğim. Fakat pardon pardon göstermeyeceğim. Ee, bunları güzelce bir yere yerleştireceğim. Böyle duracaklar. Hiçbir şey olmayacak. Bunlar böyle kalacak. Ben de çok güzel bir hayat yaşayacağım bunlar sayesinde. Bay bay. Arkadaşlar, bitirdiğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bir tane su silahım var. Su silahım bu şekilde. Ee, bu şekilde olmasının sebebi daha güzel atışı. Üçlü atış. Başka bir şey daha göstereceğim şimdi birazcık. Arkadaşlar, bu Master Trucks bazı videolarda görmüşsünüzdür. Bu Master Trucks ilerleyebiliyor. Uzaktan kumandalı ve daha tepe dinlemiyor. Ben bunu bir kere dışarıda denedim ve müthiş gidiyor. Alın, yoksa çok kötü. Yani uzaktan kumandalı bir araba. Evet arkadaşlar, bu bir için dönen şey, bu dönen şey bakalım ne zaman duracak. Şu anda çok hızlı dönüyor. Siz fark etmiyorsunuz ama şu toplardan anlayın. Bakın, ters döndü. Çok garip değil mi? Ters döndü. Evet arkadaşlar, bu çok güzel dönüyor. Birazdan bitecek gibi gözüküyor. Hatta öyle değil, daha da hızlanıyor.